Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tek maçtan yatanlarda bugün Perşembe günü ve Avrupa mücadelelerindeki tahminlerimi yapacağım. Hemen sizi de çok yormadan kısa bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer hoşunuza giderse özellikle yorumlarda bunu belirtirseniz böyle kısa, bundan sonra tek maçtan yatanlar bölümünü bu şekilde kısa videolar halinde ara ara yapabilirim. Haberiniz olsun. O yüzden yorumlarınızı da bol bol yazarsanız sevinirim. Aynı zamanda benim yaptığım tahminlerin dışında tahminleri olanlar, fikirleri olanlar da yazarsa çok sevinirim. Hep beraber böylece bir fikir alışverişinde bulunmuş oluruz. Bugün belki bir saat sonra başlayacak maçlardan itibaren yapıyorum tahminlerimi ama eğer dediğim gibi bu formatı severseniz, bize bunu belirtirseniz, geri dönüşler olursa genellikle bir gün öncesinden ben bunları yapıp hazırlarım. Üzerine de konuşacak zamanımız olur diyeyim. Hemen ilk maça geçeyim. Feyenoord Roma on dokuz kırk beşte başlayacak. Ee, şimdi öncelikle maçlarla ilgili tahminlerimi yapmadan bir kere şunu belirteyim. Bu tarz e, özellikle elemasyon ve iki ayaklı oynanan maçların ilk ayaklarında e, taraflar genelde daha temkinli oynamayı tercih ediyor. Bütün takımlar öyle oynamayı tercih ediyor. Sürekli hani hunharca saldırmak yerine e, ellerinden geldiğince temkinli oynayıp bazen yenilseler bile daha fazla fark açılmasın diye çabalayıp, çünkü önümüzdeki e, ikinci maçta çevirme imkanları oluyor biliyorsunuz. E, o yüzden daha temkinli oynuyorlar. Ben genelde böyle durumlarda iki üç gol e, bareminde gezen, böyle bir bir bitebilen maçları e, yakalamayı da seviyorum. Onu özellikle söyleyeyim. iki üç gol böyle turnuvalarda ilk maçlarda çok e, güzel sonuçlar verebiliyor. Doğru maçları bulursanız tabii ki. Diyeyim, Feyenoord Roma maçı var. on dokuz kırk beş. Ee, ben özellikle Feyenoord tarafını e, bu sene bayağı yukarıya yazıyorum. Hatta uzun vadede Roma'yı yenebileceklerini, yani eleyebileceklerini düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Benim öncelikli tahminim e, karşılıklı gol olacaktır e, bu maçta. Birinci tahminim bu. İki tarafın da gol bulabileceğini düşünüyorum net bir şekilde. Hafta sonu oynanan maçlarda da Roma Torino deplasmanından bir sıfırla ayrıldı. Galip geldi. Feyenoord evinde Waalwijk'i beş bir yendi. Feyenoord gayet dediğim gibi formda, bu senenin flash takımlarından. Ben Feyenoord'un e, bu maçta sürpriz olarak da galip gelebileceğini ve maçında hani bir buçuk üst Feyenoord alır, iki buçuk üst Feyenoord alır gibi de bir tahmine girilebilir. Ama tekrar hatırlatayım. Birinci tahminim karşılıklı gol benim. Diyeyim, hemen diğer maça geçeyim. Gent West Ham, e, İngiliz takımları yıllardır hep şeyde eleştirilir. E, efendim Premier Lig'e daha çok önem veriyor İngiliz kulüpleri. E, Avrupa mücadelelerinde birazcık salıyorlar gibi. E, genel anlamda doğru gibi görünse de katılmadığım noktalar oluyor. West Ham burada elinden geldiğince ilerlemeye gidecektir. Çalışacaktır daha doğrusu. Pardon, doğrusu. E, Gent de bu arada e, diri bir takım. Öyle kolay lokma olacak bir takım değil. Onu da tekrardan hatırlatayım. Ben ilk maç özelinde mesela e, iki üç gol oynanabilecek bir maç olduğunu düşünüyorum. Tempolu geçse bile öyle gol atmanın kolay olacağı bir maç değil bence. Yine iki üç gol dediğim gibi benim birincil tahminim ama e, isterseniz de şey oynayabilirsiniz. Yani biraz önce söylediğim gibi karşılıklı gol de çok mantıksız değil. Ama İngiliz kulüpleri bu sene West Ham'ı özellikle takip ettiğimde beni çok yatırdığı yerlerden biri de şuydu. Bazen böyle abi bir sıfır olsun bizim olsuna çok dönebiliyor güçlü takımlar. West Ham burada kağıt üstünde çok kaliteli görünse de o şeye düşmemek lazım. Tuzağa düşmemek lazım. Gider bir sıfır yenerler falan. Yani sonra e, elimizdeki batan kuponlarla kalırız diyeyim. Öncelikli tahminim dediğim gibi iki üç gol. Ama e, karşılıklı gol de yine mantıklı bir e, seçim olabilir. Manchester United Sevilla ilginç maçlardan biri arkadaşlar. E, çünkü herkes Manchester United'a doğal olarak bir hype'lanıyor, bir yükseliyor. United paramparça eder e, yaklaşımıyla gelen de var. Oranları da bir yirmi civarı bu arada. Ben Nesine'den bakıyorum, onu da söyleyeyim şu anda. E, bir on dokuza düştü hatta ben bakarken. bir yirmi idi, bir on dokuza düştü. Gitgide düşüyor. Yani United büyük bir ihtimal alacaktır ama ben e, birazcık daha iddialı bir şey söyleyebilirim. Evinin önünde gövde gösterisi, evinde taraftarın önünde gövde gösterisi yapabilirler ve bu ne demek abi? Bu şu demek, açık konuşmak gerekirse handikaplı yenebilirler diye düşünüyorum ben. Birazcık kolay bir şey değil tabii ama iki buçuk üste ilk maç özelinde girmeyi çok emin değilim. Tereddütlüyüm. Karşılıklı gol ya da e, hatta ilk tahminim karşılıklı gol diyeyim ama yani United alacaktır zaten de o biraz oran düşük olduğu için çok garanti olarak söylemek istemedim ama bence garantisi United bir sıfırda olsa bu maçtan galibiyetle ayrılır. İlk tahminim o, öyle söyleyeyim. Karşılıklı gol de ondan sonra gelebilir. Bir diğer maça geçtiğimiz zaman Leverkusen e, bu senenin yine çılgın ekiplerinden Belçika temsilcisi e, Union Saint-Gilles çok etkili. Ben e, keyifli takip ediyorum kendilerini bu arada. Ama e, Xabi Alonso'nun Leverkusen'i bence bu senenin en iyi e, top oynayan takımlarından biri. Çok güzel bir sistem oturttu Xabi Alonso. E, o yüzden ben ne olursa olsun bu maçta birinci tercihim e, Bayer Leverkusen evinde galip gelir. Öncelikli tercihim budur. Alternatif olarak da e, iki buçuk üste çok yatkın bir maç. Onu da söyleyeyim. Çünkü Saint-Gilles de e, gol bulabilen bir takım, gol de yiyebilir. E, Leverkusen de tempolu ve e, genelde Alman ekolü, o bol bol gollü geçen maçlara uygun bir profil.
Ben bir sıfır falan alabileceğini düşünüyorum öncelik ama iki sıfırda yense hiç şaşırmam. Leverkusen dediğim gibi benim avantajlı gördüğüm taraf. Tahminim bu yönde arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Hemen geçelim. Hızlı hızlı geçelim. Videoyu çok uzun tutmayı düşünmüyorum dediğim gibi. Zaten bazen bu programları canlı yayında yapıyoruz. Biliyorsunuz o zaman iki saat konuşuyoruz ama video formatında o kadar uzun tutmaya gerek yok. Juventus Lisbon bence en ilginç maçlardan biri olabilir. En beklenilen maçlardan biri. Ya Juventus çok garanti gibi görenler de var. Ben hiç garanti görmüyorum. Kendi adıma onu <laughs> söyleyeyim öncelikle. Benim birincil tahminim karşılıklı gol. Ee, aynı zamanda e, iki üç gole de çok e, müsait. Ben maçın böyle bir bir falan biteceğini düşünüyorum. Yenerse de bir taraf iki bir yener. Öyle çok açık bir maç olacağını düşünmüyorum. Ee, onun dışında hatta ilk yarı sıfır biterse şaşırmam. Alternatiflerimi de söyleyeyim. Ama Juventus direkt yener kısmına çok katılmıyorum ben. Öncelikle tahminimi de söyledim dediğim gibi. Buradan da hemen geçelim. Leverkusen'i konuşmuştuk. Basel Nice e, gecenin bence yine Basel açık oynuyor gibi görünse de ve Nice kadro kalitesi olarak daha ön planda görünse de bu sizi yanıltmasın. Ben e, şey derim. Basel eski günlerinde değil ama çok çok da kötü değil. E, gecenin iki üç golle bitebilecek maçlarından biri. Eğer ilk yirmi dakika gol olmazsa iki üç gole çok gebe bir maç. Ama ilk <laughs> yirmi dakikada bir gol gelirse de çok açılabilecek bir maç. Burada birazcık işin şans kısmı devreye giriyor biliyorsunuz. Ee, benim öncelikli tahminim iki üç gol yönde. En azından ben bu şekilde oynayacağım. Hani kendi oynadığım şekillerde e, size kuponlarla, o sonuçlarla, o yönelimlerle tarif ediyorum. Ee, tabii ki sizin farklı fikirleriniz olabilir. Daha önce de söylediğim gibi yayının başında lütfen siz de yorumlarda fikirlerinizi veriniz. O yorumlarda bol bol bir etkileşim haline girersek e, tatlı bir sohbet haline de çevirebiliriz bunu diyeyim. iki üç gol dedim ben buna. Tekrar hatırlatayım. E, geçeyim hemen. Bakalım ne varmış önümde. Anderlecht A Z Alkmaar. A Z Alkmaar bu sene benim yine e, Feyenoord gibi Hollanda Ligi'nde zaten izleyenler, Hollanda Ligi'ni bilenler, takip edenler farkındadır. E, Alkmaar'la Feyenoord'un çok tatlı bir çıkışı var. Çok güzel top oynuyorlar. Alkmaar buradan boş dönmez ama e, yenebilir kısmı kolay değil. Anderlecht de evinde etkili bir takım. E, kemikleşmiş bir oyunu var yani. Her ne kadar bundan beş sene önceki, altı sene önceki Anderlecht'i göremesek de yine e, etkili oyununu sürdürüyor. Dirençli bir takım.
Ben e, bu maçın biraz daha e, karşılıklı gol bulunacak bir maç olduğunu düşünüyorum. Öncelikle iki tarafta gol bulur. Yine bir karşılıklı e, gol tahminim var. Onun dışında da bana niyeyse çok beraberlik kokan bir maç. Sürprizde de e, ben buna beraberlik yazacağım. Onu da kendi adıma söyleyeyim ekstradan. Lech Poznan Fiorentina. Lech Poznan'ı izleyenler bilir. Ben bu sene tahminlerimde Lech Poznan benim yüzümü çok güldürdü. E, Lech Poznan deyince lan bu takım kimmiş deyip genelde herkes şöyle bir salıyor. Hani ya herhalde koskoca Fiorentina yener diyor ama kağıt üstündeki isimlerle olmuyor abi o işler. Lech Poznan dirençli bir takım. Yine benim tahminlerimde ee, bir beraberlik bekliyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Beraberlik mi beklediğim bir maç. Ee, yani oranlara baktığım zaman, e, yüklenmelere baktığım zaman oynanan e, tahminlere genelde herkes Fiorentina'ya vermiş ve üst çok oynayan olmuş ama ben çok emin değilim, kendi adıma söyleyeyim. Üst oynarsam bir tık tereddüt ederdim. Belli de olmaz gerçi. Hani Fiorentina da üst üste attığı zaman birden oyunu çözebilir tabii ki. Ben biraz daha beraberlik, en azından ilk yarı beraberlik dersem daha sağlıklı olur. İlk yarı bir beraberlik bekliyorum. Maçın genelinde de iki üç golü geçmez yine. Yayın başında da söylediğim gibi iki üç gol e, genelde benim böyle çift ayaklı oynanan turnuvalarda, eleme sistemlerinde ilk maçlarda oynadığım bol bol bahis yöntemlerinden biri. iki üç gollük üç dört tane maç bulduğumuz zaman çok tatlı oranlar çıkabiliyor çünkü ortaya. E, bunu bir de sistem kuponuyla yaparsanız kendiniz de garantiye almış olursunuz. Ee, ben genelde öyle yapıyorum. Evet, belki programımızın adı e, Tek Maçtan Yatanlar. Discord sunucumuzda da böyle bir bölüm var. Orada kuponlarımızı paylaşıyoruz. Onu da hatırlatmış olayım. Ama tek maçtan yatmamıza rağmen e, sistem oynadığım için genelde paramızın bir kısmını alıyoruz en azından diyeyim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım e, bu fikirlerim yardımcı olur size. Bol şanslar diliyorum. E, yatarsak da yapacak bir şey yok. İlk defa yatmıyoruz. Siz de dediğim gibi lütfen tahminlerinizi yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Biliyorsunuz ki Twitch'te canlı yayınlarımız da var. Oraya da bekleriz. Bol bol spor programları ve oyun yayınlarımızın hepsine katılımlarınızı bekliyoruz. Oynatma listelerimizi incelemeyi unutmayınız. Bir dahaki sefere görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.